Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champions oynuyoruz. Ee, World Soccer'a yani bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Güncelleme sonucunda yani bin dokuz yüz doksan sekize gidebiliyoruz. Ve o zaman biz bin dokuz yüz doksan sekize gidelim. Haritada benim kendi takımım var. bin dokuz yüz doksan sekiz değil, iki bin iki bin birinci yıldayım. Washington sıfır dokuz. Şimdi hemen bin dokuz yüz doksan sekize gidelim. Gördüğünüz gibi İtalya en iyi lig. Ee, ben Brezilya Ligi'ne bakalım hangisi birinci kümeden ibareti. Oraya bakacağım. Hollanda bir ikinci kümede. Yok olmaz. Meksika Ligi'ne bakalım. Birinci kümeden direkt. Ama burada da çok kötüler var. <clears throat> Belçika Ligi birinci kümelerden ibaret. Bakalım. Bence direkt İtalya'ya bakalım. Üç küme. Dördüncü küme. Almanya ikinci kümeden ibaret. İspanya bakalım. Üç küme. Arjantin üç küme. Hollanda iki küme. Hollanda'ya gidelim. Evet arkadaşlar, ben reklamı izledim ve Harlem adında bir takım geldi. Diğer takımlara bakalım. İkinci küme yok. Güzeli yok. Hollanda'ya da gitmeyelim. İşte benim o takımım Washington sıfır dokuz. Hemen bir takıma gidelim. Bu takıma girelim. Bunu satalım. Bakın arkadaşlar, direkt burada Ronaldo var. Ronaldo yazdık, gördüğünüz gibi on üç yaşında kendisi ve değeri on bir K falandı. Ben de on dört K falan verdiğimde geliyor.
Bu arada Zlatan İbrahimovic de var, Ronaldo var. Bu arada arkadaşlar burada oyuncuların değeri çok düşük. Bakın doksan birlik adam on beş milyon değeri var. İşte gördüğünüz gibi Ronaldo. Sonra Iniesta da var. Iniesta. Andres Iniesta on dört yaşında. Lan iki yüz K ne? E, bunun da e, değeri sekiz K falan galiba ama ben yedi, on dört, on beş K vereceğim falan. on beş K verelim. Geliyor mu? Geldi. Ee, başka hangisi kaldı? Ee, Zlatan İbrahimovic var mı? Zlatan İbrahimovic yok. Ee, bakın arkadaşlar, e, doksan üzeri beş futbolcu var. En yüksek değeri on yedi milyon. Zinedine Zidane bu da. Yani nasıl olur bu? En yüksek değeri on yedi milyon. Ee, Messi. Ha, Messi olmaz çünkü Messi Ronaldo'dan iki yaş küçük. O yüzden de gelmez. Ee, başka kim kaldı? Başka da kimse kalmadı. Eğer varsa da kendi takımımdan bakabilirim. Şimdi gidelim kendi takımıma. Hayır, Iker Casillas kaldı. Şimdi aklıma geldi. Iker Casillas. Ee, Ronaldo bu arada yetmiş birlik. Iniesta altmışlık. Iniesta'nı çok oynatmıyorum. Çünkü karşısında bu kadar adam var. Ama burada oynayabilir. Aynen bu, bu şekilde oynayalım. Böyle bir adam aldım arkadaşlar. Yaklaşık bir, bir nokta kaç milyon falan verdim. Geldi. Riga Mustafa. Riga Mustafa. on dokuz yaşında, yetmiş yedilik. Hızı çok fena.
Ee, bu böyle bir Azeri kaleci var. Hasanzade. Hasanzade yirmi bir yaşında, yetmiş altılık. Kendisini kiraladım çünkü param yok. Fakiriz. Ee, gelen sezon param olduğunda bunu değiştireceğim. Kocamanı. Takımın altmış rating altı. O tek. Neyse, e, Hindistan koyalım. De her zaman arkadaşlar buranın defansı yapıyorum ben. Takıma gelelim. Takımımızın üç kupası var. Üçü de Ulusal Kupa Almanya, Süper Kupa Almanya, ikinci Bundesliga Almanya. E, toplam piyasa değerimiz on dört nokta üç milyon euro. Transfer bütçesi yüz yüz K. Yaş ortalaması yirmi nokta sekiz, Lioneller on üç, güncel A milli oyuncuları üç. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Başta sıfır dokuz Frankfurt. Otuzda iyi Schalke sıfır dört bir sıfır diyor. Güzel stoperler. Bayern Münih Freiburg'u bir sıfır yeniyor. Daha tak gelmedi. Şimdi geldi. Bakın arkadaşlar, bunun hızına bakın. Yani çok hızlı. Allah, Ronaldo kaçırdı. Adamlar geliyor. Allah'tan stoperlerimizi korudu. Kaleyi. Şimdi burayı yüksek yapıyoruz ki atak falan gelsin. İşte takımda da geldi. Yani oyun bug'ı galiba bu. Burada Mustafa. En iyisi defansa yatalım şimdilik. Ve maçımızı bir sıfır kazandık. Ligde bu arada ikinciyiz. Bayer Leverkusen berabere kalmış. Çok güzel.
Şimdi Nürnberg geldi. İkinci Bundesliga'da bizimle birlikte geldi. Ama şimdi küme düşme hattında. Hatta en altında. Bakın adamlar o kadar gelip vuruyor, gol atamıyorlar. Niye? Çünkü kalede İlker Casillas var. Evet. bin sekiz yüz altmış Münih iki sıfır öne geçti. Adamlar geliyor. Sonunda stoperler tekrar gol. iki sıfır geriye düştük lan. Her neyse şimdi bir gol geliyor. At Ronaldo'ya koçum. Ronaldo bitirdim bunu. Çok güzel. Güzelsin Ronaldo. iki bir. İki kere bitti. iki bir bitti iki kere. Nürnberg geliyor. altmış ikinci dakika. Vurdu kaleci. Dönen top tekrar gol attılar. Basıncı şimdi yükseltelim ki iki atak gelsin falan. Adam yine gidiyor. Yine mi? Hayır, kaleci İlker Casillas. Yani ben zaten maçı kaybedecektim çünkü yazık yani bizle birlikte çıktılar. Adamların puanı az, yani maçı kaybedecektim zaten. Doğru söylüyorum yani. Görürsünüz yani kendim kaybettim. Derbi Hamburg'a gidiyor. Ha, verdim Brand. Hamburg bir soru kazandı. Bakın arkadaşlar benim bir kere yenilir on iki. Bir galibiyet ve altı beraberlikler var. Eğer beni e, udmasaydılar iki bir galibiyetleri var idi. Şimdi bin sekiz yüz altmış Münih. Münih'de çok güçlü. Yani gerçek hayatta çok zayıf bin sekiz yüz altmış Münih. Ancak şimdi çok güçlü. Ee, bu arada arkadaşlar e, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Video beş like gelirse tekrar gelecek. Stoperler altta stoperler var. Güzelsin Riga Mustafa. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya beş like gelirse bunun devamı gelecek. Devamı gelecek. Sizce bu videonun e, size bu videonun e, hadi gitsin ya. Gitsin. Kojoba! Kojoba! bir sıfır. bir sıfır neydi lan? bir bir. Size soğuk espri yapayım mı arkadaşlar? Espri. Gördünüz mü? Soğuk espri yaptım. Her neyse, bir bir maç gidiyor. Şimdi biz yüksek basınca yaptık. Atak gelmedi. Yok geldi. Allah kahretsin. Kaybettik. Hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, sağ olun. Ee, yok yok yok. Avrupa Ligi'nde oynayayım. Ondan sonra sağ olun. Evet arkadaşlar, e, maçın bitmesine son saniyeler ve iki sıfır kazandık. Bu arada arkadaşlar grubumuz böyle. Destek grupta hiç puan olmadı. Gördüğünüz gibi kadroları bu ama kadroları iyi. Dinamo Kiev de burada. Real Zagreb bu da burada. Evet arkadaşlar, sağ olun. E, bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Sağ olun, sağlıcakla kalın.